Ve bu çok uzun zaman ya e, kaybedilen, gözden ırak tutulan fotoğrafı ben bir yerde buldum. Thomas Whittemore, Bizans Enstitüsü'nün müdürü, Amerikan Bizans Enstitüsü'nün müdürü Thomas Whittemore, Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Büyükelçiliği, Fransa'nın Dışişleri Bakanlığı, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nın ortak girişimiyle bunu kaynağını da veriyorum. Natalia Teretniakov, Koç Vakfı'nın yayınladığı kitapta bu bilgileri bize verdi. Farkına varmadan <laughs> elimize öyle bir şey yaptı ki bu Dışişleri, Amerikan Dışişleri Bakanlığı arşivinde bulduğu belgelere göre bütün bu operasyon bir dışişleri eliyle, Amerikan Dışişleri Bakanlığı ve diğer devletlerin eliyle gerçekleştirildi ve Thomas Whittemore e, Gazi ile görüştürüldü. Bu e, Florya'da Marmara Köşkü mü bir yer var. Orada yapılan görüşme. Bu da bu kız sonradan intihar etti denilen Zehra Aylin adlı evlatlık dediği, manevi evlat dediği kız. Şimdi buna dikkat edin. Bu Paris'e gönderilecek ve Paris'te e, kalırken birdenbire bir trene atlayıp Türkiye'ye doğru gelmeye baş e, geliyor. Yolda gelirken aniden trenden düşüyor ve ölüyor. Zehra Aylin'in hikayesi o. Fakat burada bizi neden onun yanında görüyoruz Thomas Whittemore'un? Çünkü Zehra Aylin İstanbul'daki Amerikan Kız Koleji'nin öğrencisi. Bu Amerikan Kız Koleji'nin patronu kim? Ayasofya'yı müze yaptırmak için uğraşan Amerikan Bizans Enstitüsü'nün finansörlerinden Crane'in e, açtığı bir okul. George Crane'in açtığı okul. Yani onun açtığı Ayasofya'yı müze yaptırmak için uğraşan adamın Türkiye'de açtırdığı Amerikan Koleji'nde Zehra Aylin okuyor. İngilizce de bildiği için tercümanlığını o yapıyor. Ve bu fotoğrafı çok uzun zaman sakladılar. Ben buldum, daha iyisini de buldum. Sonra e, Millet e, Ankara'daki <clears throat> Milli Kütüphane'de daha iyi bir versiyon da buldum. Şu muhtemelen Refik Saydam, bu Recep Peker.